Sevmedim bunu. Deme şansımız yok. Eğer milli iman varsa, toplumculuk bireyselliği aşmış, kooperatif, kolektif toplumculuk varsa, sizin de bu duvara koyacak bir kum tanesi çabanız ve katkınız var. Sizin de var. Öyleyse, bakın köprüyü geçinceye kadar sonra bakarız e, ikirciliği de olmayacak. Güvenmeyeceğiz. Güvenmiyorum size. Size de güvenmiyorum. Güvenmediğim için de kontrol edeceğim. Ha, ben amir olarak değil, benim yaptığım işi de siz kontrol edeceksiniz. Eşitiz. İşinizi doğru yapar mısınız, yapmaz mısınız? Çünkü bakın buradaki herkes sizi bir kişi olarak kontrol edecek. Hanımefendiyi de herkes kontrol edecek. Hepiniz aynı zamanda beni de kontrol edeceksiniz. Otokontrol. Kimsenin işini eksik yapma, yanlış yapma şansı olur mu? Peki niye bize hep güven, güven, güven diyorlar? Güvenmiyorum. Kontrol edecek.